Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin iki kaliteli ekibi karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Nice, deplasman ekibi Monaco'yu ağırlıyor. Ev sahibi Nice şu ana kadar çok iyi bir performans sergiledi ve göz doldurdu. Deplasman ekibi Monaco ise ofansif anlamda etkili olsa da savunmada zorlandığı için istediği sıraların uzağında kaldı fakat oyun olarak tehlikeli bir takım. Bu mücadelede ben ev sahibi Nice'in rakibine oranla çok daha dengeli olduğu için favori olduğunu düşünüyorum. Zor bir maç olacak fakat Nice galibiyete uzanır. Tahmin MS1 oran 2.06.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.